Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Bitget borsasının hazırlamış olduğu bir etkinlikten bahsedeceğim. Ee, burada arkadaşlar Bitget borsası e, Future Trading'de, yani vadeli işlemlerde bir yarışma başlattı. Burada bakın gördüğünüz gibi K C G I, e, burada bakın arkadaşlar K C G I e, yarışması. E, bu yarışmanın detaylarından sizlere bahsedeceğim. E, çok büyük ödüller var. E, bu etkinliğe, bu yarışmaya nasıl katılabilirsiniz ve e, bu ödüllerden nasıl yararlanabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. E, etkinliğe geçmeden önce e, Bitget borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Bitget borsası hakkında daha detaylı bilgiler almak isterseniz de sağ üstteki kartlardan diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. E, şimdi gelelim etkinliğin detaylarına. E, burada Bitget hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor öncelikle. Giriş yaptıktan sonra e, burada bakın yukarıda e, gözüküyor zaten K C G I veya aşağıda da bakın sağ tarafta da gözüküyor. E, buradan tıkladığımız zaman arkadaşlar bizi etkinlik detaylarını burada görebiliyoruz. Öncelikle bakın Twitter'da da paylaşmış oldukları e, posta bakalım. Burada Kings Cup, e, Kings Cup Global daveti tahtın çağrısı diyor. iki yüz B T C'ye kadar e, varan ödül havuzları olacakmış. dokuz Mayıs'ta yirmi dört Mayıs arasında kaydolun diyor arkadaşlar. Burada daha fazla detaylı bilgilere bakalım. E, şimdi burada baktığımız zaman Kings Cup Global Invitation diyor. E, burada bakın yirmi Mayıs'tan on Haziran'a kadar işlem savaş alanlarında yalnız bir asker veya uyumsuz bir grup olarak kendinizi kanıtlayın diyor. Burada isterseniz arkadaşlar herhangi bir gruba katılabilirsiniz veya kendiniz yarışabilirsiniz. Ee, burada ödüller bakın Bitcoin, katlanır bisikletler, hoparlörler gibi birçok e, ödül olacak. Kayıt dönemine baktığımızda detaylarda kayıt dönemi dokuz Mayıs'ta yirmi Mayıs arasında, uzatılmış dönem ise yani yirmi Mayıs kaçırdıysanız yirmi Mayıs'tan, Mayıs'tan yirmi dört Mayıs'a kadar da yine e, kaydınızı tamamlayabiliyorsunuz. Yarışmaya katılım sağlayabiliyorsunuz. Yarışma dönemine bakalım. yirmi Mayıs'tan on Haziran'a kadar e, bir süreç var arkadaşlar. on Haziran'da yarışma e, sona erecek. E, burada sıkça sorulan sorulara bakalım. Öncelikle K C G I nedir arkadaşlar? Kings Cup Global Invitation, e, Bitget tarafından iki yılda bir düzenlenen global kripto vadeli işlem yarışmasıdır. E, zaten başta da belirtmiştim. Vadeli işlemlerde yani Future Trading'de, e, Future'da işlem yapmanız gerekiyor. E, K C G I iki rakip formattan oluşur. Takım savaşı ve bireysel yarışma. Gücünüzü test etmek için bir araya gelecek dünyanın dört bir yanındaki profesyonel traderlara katılabilirsiniz. Yol boyunca yolculuğun tadını çıkarmak istiyorsanız avantaj alanına da katılabilir ve cazip ödüller kazanabilirsiniz diyor. Ee, burada bakın yarışmanın sayfasına geldiğimizde burada etkinlik sayfasında e, burada bakın isterseniz e, bir takıma katılabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de tek başınıza bakın individual, e, tek başınıza da yine e, bu etkinlikteki yarışmaya e, katılabiliyorsunuz. Takıma katılmak isterseniz Team Battle kısmına geldiğinizde burada aşağıda e, globalde birçok e, takım mevcut. Aynı zamanda direkt e, Turkish kısmına tıklarsanız da Türk e, grupları görebilirsiniz buradan. Türkiye'deki gruplara katılmak isterseniz bu şekilde seçebilirsiniz. Ayrıca yine global grupları da e, burada görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar.
E, bu şekilde hem grupça hem de tek başınıza isterseniz katılım sağlayabiliyorsunuz. E, burada devam edelim. Nasıl katılınır? Takım savaşı veya bireysel yarışmadan bağımsız olarak başvuru sırasında vadeli işlemler hesabınızda en az üç yüz U S D T net değere sahip olmalısınız diyor. Katılımcılar takım savaşı ve bireysel yarışmaya aynı anda, e, kaydolabilirler diyor, bakın gördüğünüz gibi. E, şimdi burada en az üç yüz dolarlık, e, bir para olması gerekiyor vadeli işlemler hesabınızda. Şimdi mesela diyelim ki bu yarışma ekranına geldiniz. Team Battle kısmına tıkladığınız zaman, e, burada bir takıma katılmak istiyorsunuz mesela. E, örneğin herhangi bir takım burada globalde birinci sırada işte. Join dediğimiz zaman, e, burada bakın diyor ki, e, en az üç yüz U S D T bakiyeniz olması gerekiyor future hesabınızda, yani vadeli işlemler hesabınızda. E, bunun için de asset kısmına geleceksiniz arkadaşlar. Buradan spot cüzdanınıza geleceksiniz. Spot cüzdanımızda bakın benim üç yüz altı dolarım var. Ancak bunu spot cüzdanınızdan future cüzdanınıza göndermeniz gerekiyor. Bunun için de bakın, e, transfer kısmı var. E, transfer kısmına tıklayacaksınız. Buradan spot'tan U S D T M diyor bakın burada. E, U S D T M kısmına göndereceğiz. Ben hepsini gönderiyorum. Confirm dedim ve şu anda transfer işlemimi yaptım. Burada bakın future kısmına gönderdim. Future kısmına tıkladığım zaman da, da görüntüleyebiliyorum burada. E, bu şekilde daha sonrasında, e, takımlara katılabilirsiniz. Aynı zamanda da, e, buradaki yarışmaya katılımınızı sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın Join Individual Competition diyor. E, bu kısma tıkladığınız zaman da da, e, bakın I understand dediğimizde bakın burada detaylar yazıyor. E, burada arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi buna tıkladığınız zaman, e, hem tek bireysel olarak katılabilirsiniz hem de burada takım savaşına katılım sağlamış oluyorsunuz. Burada bakın butona tıkladıktan sonra burada bir takma ad, e, yazmanız gerekiyor. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Bir fotoğraf belirlemek isterseniz de bunu seçip, e, gönder butonuna tıkladıktan sonra bireysel olarak yarışmaya katılımınızı sağlıyorsunuz. Aynı şekilde yine takım savaşı kısmına da geleceksiniz. Buradan beğendiğiniz bir takıma katılabilirsiniz. Hem takım savaşı hem de bireysel ikisine birden de katılım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Katılım sağladıktan sonra yarışmanın başlangıcında bakın burada, e, yarışma dönemi yirmi Mayıs'tan on Haziran'a kadar, e, spot, e, burada future'da vadeli işlemlerde alım satım yapmanız gerekiyor. İşlem hacminize göre, e, burada, e, ödüller kazanabileceksiniz bakın. E, ta, yine burada bazı detaylar yer alıyor arkadaşlar. Buralara bakabilirsiniz. E, burada buraya geldiğimizde yine yarışmanın bulunduğu sayfaya arkadaşlar. Burada avantajlar kısmında, e, para yatırma ödülleri, erken kuş, e, faydaları ve şanslı piyango diyor. Burada bakın para yatırma ödüllerine baktığımızda, e, buraya yarışma sırasında, e, yüz bin dolar, e, üzerinde kümülatif işlem hacmi olduğu zaman yüz dolarlık deneme fonu, e, kazanabiliyorsunuz. Yine şanslı piyangolar var arkadaşlar. Yarışma iş-, sırasında işlem gören her yüz bin U S D T için ödül çekilişine en fazla beş girişte, e, katılabilirsiniz diyor. Bakın buradaki ödüllerden bazılarını, e, kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi hem takımca hem bireysel, e, burada E, katılabiliyorsunuz. E, birçok ödül mevcut arkadaşlar. Hem Bitcoin ödülleri, bakın ödüllere baktığımız zaman katlanır bisiklet, e, oyuncu koltuğu, e, L G T V, hoparlör, onun haricinde de yine, e, birçok Bitcoin ödülü olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, e, katılımınızı sağlayabilirsiniz. E, güzel bir etkinlik, e, büyük ödülleri mevcut arkadaşlar. E, vadeli işlemlerde işlem yapabiliyorsanız bu şekilde katılarak bu ödüllerden, e, yararlanabilirsiniz. E, bu şekilde Bitget borsasındaki bu etkinliği sizlere anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.